Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, Sedat Peker'le her gün görüştüğünü, Birleşik Arap Emirlikleri'nin dijital tecridinin çok sıkı olduğunu anlattı. Kendisinin ve aile bireylerinin pasaportu yok. Dolayısıyla iltica etme şansı da yok. Suç örgütü davasında hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, Halk T V yayınına katıldı, soruları yanıtladı. Kendisiyle her gün görüşürüm. En son birkaç saat önce görüştüm diyen Barkın, şu an Peker ve ailesinin pasaportunun olmadığını anlattı. Dijital tecrit altında olduğunu biliyorsunuz. Bu tecrit öyle bir boyuta geldi ki kendisi veya kendisiyle bağlantılı olduğu varsayılan herhangi bir hesabın bugüne kadar yaptığı ifşalara benzer bir paylaşımda Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisine sunduğu güvencenin ortadan kalkacağına ilişkin bildirimde bulunuldu kendisine. Evinden çıkacak durumda değil. Evinden çıkacak durumda olmadığını söyleyebilirim. Esas olarak güvenliğini Birleşik Arap Emirlikleri Devleti'nin sağladığını söylemeliyim. Kendisinin ve aile bireylerinin pasaportu yok. Bakanlık iptal etti. Yurt dışında kaldıkları süre itibariyle fiziki olarak ellerinde olan pasaportların da süresi dolduğu için geçerliliği yok. Dolayısıyla herhangi bir ülkenin elçiliğine giderek iltica etmesi hülya yani. Danışmanı ve sözcüsü yok. Barkın seçimden iki ay önce paylaşım yapacağını söyledi. Sizce ne yapacak sorusuna ise bana sorarsanız hem yurttaşlar ve basın mensupları ve siyasi partiler kendi sorumluluklarını yerine getirmeli. İçtenlikle yanıt veriyorum. Bilmiyorum. İmasından bile edilmiş değil. Kafkas geleneğinden bahseden bir kişinin yapacağının kestirilemeyeceğini biliyorum. Kendisi bakıyor ve tebessüm ediyor yanıtını verdi. Peker'in bir sözcüsü olmadığını söyleyen Barkın, Sedat Peker'in bir sözcüye ihtiyacı olabileceğini, bir sözcü ile çalışabileceğini düşünmüyorum. Bir danışmanı, bir basın danışmanı olmayacağı gibi. Sedat Peker danışmaz, düşünür, dinler. Ne karar verir bilmezsiniz siz. Uygulayınca görürsünüz diye konuştu. Ağar'a çete lideri diyor musunuz? Sedat Peker'in suç örgütü lideri olmadığını savunan avukat Barkın şöyle devam etti. Adli sicil evrakında bir suç yok. Adli sicil arşivinde kaydı var diye konuştu. Kelebek operasyonunda bir mahkumiyeti var tabi. Kişisel verilerin korunmasında bile uluslararası hukuk dijital veride unutulma hakkını tanıyor. Herhalde bir insan on küsür yıl önce aldığı ve bana sorarsanız Ergenekon davalarının öncüsüdür Kelebek operasyonu. Net bir FETÖ etkisi vardır. Oradan bir mahkumiyeti var ancak adli sicil kağıdında bugün bir mahkumiyeti yok. Adli sicil arşivinde bir mahkumiyeti var. Ama bu mahkumiyeti onu ömür boyu suç örgütü lideri olarak tanımlayabilir mi bilmiyorum. Mehmet Ağar hakkında da aynı gerekçeyle verilmiş bir mahkumiyet var. Ben çok yakışıksız bulurum ama siz Mehmet Ağar ile ilgili bir cümle kurarken her zaman çete lideri falan diyor musunuz dedi. Öte yandan gazeteci Seyhan Avşar, Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunduğu evden çıkışına izin verilmediğini ve yüz elli kişilik bir ekip tarafından korunduğunu söyledi.
Peker'in seçim döneminde videolar paylaşmak konusunda kararlı olduğuna dair bilgiler geldiğini söyleyen Avşar, Kayda Geçsin programında şunları söyledi. Hepimizin bildiği gibi Sedat Peker'in üzerinde dijital tecrit var. Sedat Peker'e hukuki olarak verilen bir ev hapsi kararı yok ama evden çıkışı bile yasak. Peker'in çocukları sadece okula gidebiliyor. Geçen ay içerisinde sadece bir kez dışarı çıkabilmiş. Arap Emirlikleri'nin yüz elli kişilik bir ekibi Peker'i koruyor ve aile içerisinden güvendiği iki koruması var. yüz elli korumayla dışarı çıkmak bir işkence haline gelmiş durumda. Evden nadiren çıktığı durumlarda sinyaller kesiliyor. Telefon trafiği ve sosyal medya paylaşımları ise hiç olmuyor. Durum bu kadar ciddi. Sedat Peker kanadında gerginlikler de var. Bunlardan bir tanesi Araplar ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkisindeki bozulma. İkinci durum ise Araplar ile Türkiye arasında ilişkinin son dönemlerde ılımanlamaya başlaması. Bu da Peker'in her an Türkiye'ye iade edilebilir gündemini doğuruyor. Bu yüzden Peker cephesini kaygılandırıyor. Peker'in herhangi bir pasaportu olmadığı için resmi olarak sığınma talebinde de bulunamıyor. Peker sonucu ne olursa olsun susmayacağım ve konuşacağım dedi açıklamaları var. Peker'e yakın kaynaklar Peker'in canı ile ilgili kaygısının olmadığı, sadece eşi ve çocukları için bir güvenlik kaygısı yaşadığını söylüyorlar. Yakın kaynaklar tüm hazırlıklarının tamam olduğunu, seçim sürecinde videoların yayınlanacağını, Peker'de video bekleyenlerin bundan tereddüt etmeyeceği mesajını veriyorlar.